Alo. Alo. Kevin'i ver bana. Bana Kevin'i ver. Kevin. Kevin ağzına sıçarım Kevin. Kevin, I will fuck you. Okay? I will fuck you. If you don't give my play button, I will fuck you. Okay? Anladın mı Kevin? Hemen kapatırım kanalı. Zaten bak. I have two point five million subscriber I have. What the fuck Kevin? What are you doing man? Where is my play button ha? Come on. Ağzına sıçarım Kevin. Daha bir milyon abone butonu almadım. Jel'den YouTube butonu yaptım. YouTubers Life oynadım. Onda YouTube ödül verdi diye video çektim Kevin. bir milyon abone butonu verdi diye bölüm çektim Kevin ya. Sıçacağım ağzına, yeter ya. Yeter Kevin ya. Nerede senin bir milyon butonun diye bana azarlıyorlar Kevin ya. Fake diyorlar bana Kevin ya. Fake diyorlar ya. Bana bir milyon abone butonu yok. Fake bunun aboneleri diyorlar ya. Bak bak delirtme beni. Oraya gelirim. Look Kevin, look. If you don't give my play button, I will come your office. Okay, okay. And senin Angelina'ya derim ki biz gayiz. Kevin'la ilişki yaşıyoruz ve iki çocuğumuz var derim. Seni göt ederim, anladın mı beni Kevin? Delirtme beni Kevin, bak. Bak sana bir gün süre veriyorum. Gelmezsen ağzına sıçarım Kevin. What? Kevin sinyal yolladı. Oh Kevin. Oh! Gay olduğumuzu Angelina'nın öğrenmesini istemiyor pek Kevin. Bu arada Kevin'la gerçekten gay bir ilişkim yok. Haberiniz olsun. Ama bir milyon abone butonunu yolladı Kevin. Adamsınız be. YouTube be. Şu kutuya bakar mısınız? Benim kadar kutu. Şimdi hadi sizlerle birlikte bu bebeği açalım. Açılmadı. Başka bir yöntem denemem lazım. Başka yastıkla da açılmıyor. Yine açılmadı. Erimesini beklemiştim ama erimedi. Eee sarı oldu. Bakın onu sarıya boyadım. <coughs> Koktu. <coughs> Açıl. Ah. Yeter artık. Bu böyle olmayacak. Biraz taktik almamız lazım. Bir daha izleyeceğim. Okey. <coughs> Açılmıyor böyle. Yalan şerefsiz. Şerefsiz video. Dislike. Bak karton kutu yapıyorlar. Gidip anneme sormam lazım. Bunların hiçbiri bilmiyor. Anne, karton kutu nasıl açılır?
Makas kullan.
İyi fikir.
Tamam, bu kutuyla işim bittiğine göre böyle şeyler yapmayın. Odanızı pis tutmayın. Okey, elimizde siyah bir kutu var. Kadraja sığmıyor, sokuk. Tamam, şimdi birlikte açıyoruz. Hazır mısınız? Ve açıyorum. Açılmıyor. Hiç gerçekçi kafa atamıyorum değil mi? Bir dakika, biraz önce biz bunun nasıl açılacağını öğrenmiştik. Oo, tamam, hadi açalım. Ay. Ay. Oh. Oh. Hayır, boş çıktı, lanet olsun. İstemiyorum böyle bir şey. Bana boş sünger yollamışlar.
Süngerin altına baksana salak şey.
Doğru diyorsunuz. Süngerin altında bir şey yok, geri zekalı.
Sen bir malsın.
O YouTube bana bir kağıt yollamış.
You are big than Vancouver. You are bigger than Venice. You are bigger than Las Vegas. Maybe you imagine that long maybe your never gravity.
Either way, not much too much certification of finding your turn.
Your goal so big.
Get your right. Bla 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 bla.
Either way, not much too much. Certification of finding your gravity. Get your
Bakın bakın bakın. Susan Wojcicki'nin imzası var burada bakın. Bak bunu kopyalayarak servet kazanabiliriz. Susan Wojcicki, sıçtın oğlum. C E O'ymuş, YouTube'un C E O'suymuş. Kevin nerede? Kevin kaçtı galiba. Kevin ülkeyi terk etti. Her neyse. Fakat PewDiePie iki dakikada ikinci bir milyon abone ödülünü aldı. Sıçarım böyle işe ya. Adam ikinci bir milyon ödülünü aldı ya.
Such a great fucking channel.
Oh, I see my own.
Ben istemiyorum ama adam iki dakikada istediği zaman ikinci bir milyon ödülünü alabiliyor. Ve kanalın adı da Jacksepticeye iki. Böyle bir gerizekalı olabilir mi YouTube? Gerizekalılık yapma lütfen. Şaka yapıyorum PewDiePie, seni seviyorum. Lütfen kanalımı kapatma PewDiePie. Hazır mısınız? beş, dört, üç, iki, bir. Her yeri tükürük oldu ya. Bu ayıyı da Başak için bir tane silah oyununda hedefleri vurarak kazanmıştım. Sakın Başak'a söylemeyin. O işte bebeğim benim. Kutudan çıkınca çok daha havalısın. Siktir git kutu. İşte bir milyon abone ödülü. Yansımasından nelere baktığımı görebiliyorsunuz. Bakmayın. Bakmayın. Görebiliyor musunuz? Görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz ama olsun. İyice yakından bakarsanız burada yirmi dört K G P diyor. Altın değeri mi lan bu? Dur bakayım. Erkeklere yirmi dört K G P sarı altın kaplama İslam İmam Ali Zülfikar Kılıç dört dolarmış.
Yani buradaki altının değeri dört dolar mı? YouTube bu kadar fakir olamazsın. Bu kadar fakir olamazsın. Bana dört dolarlık altın bir ödül yollamış. Lanet olsun, ben bunu satmaya düşünüyordum. Şimdi bunu ne kadara satabilirim? Ve siz de bunun değerini öğrendiniz. Artık satamam. Keşke söylemeseydim. Ama belki bunu editte kesebilirim. Ama bunu editte kesersem burası hiç komik olmaz. Belki de zaten komik değildir. Susuyorum artık. Şaka yapıyorum. Bebeğim benim. Dur buradan öpmeyeceğim. Congratulations for surprising one million subscriber. Ve ödülü değiştirmişler galiba. Şekli daha değişik. Önceki biraz daha değişikti. Bu daha değişik olmuş. bir milyon abone ödülü. Asıl önemli, en önemli soruyu soruyorum. Bunu nereye koyacağım? Bunu koyabileceğim bir yer yok. Bu duvarda yatıyorum. Tamam mı? Bu duvarda yatıyorum. Duvarda yatmıyorum. Burada yatıyorum. Bunu buraya koyarsam gece düşerse beni öldürebilir. O yüzden bu riski alamam. Dünyanın en güzel yerine koydum. Artık sonsuza kadar benimle kalacak. Doğru diyorsunuz, bunu daha güzel bir yere koymam lazım. Tamam gel gel, lanet olsun gel. Alın alın, mutlu musunuz? Alın, burada duracak. Geri zekalı gibi duracak burada. Bak bana fokuslanmıyor, buraya fokuslanıyor. Geri zekalı. Bu ödülü koyabilecek bir yer yok odamda. Ve bu büyük, çok büyük bir sıkıntı. Ne yapacağım? Neyse, yeni evimde çok güzel bir köşe ayarlayacağım bunu koymak için. Bakın bence çok güzel oldu. Tuvalet kağıdını da buraya koyarsak bence çok anlamlı oldu. Başarılı bir oda süsü. Ve şimdi de canınızı acıtacağım. Ah, bir şeylerin gıcırtısından rahatsız olan insanlar varsa burayı izlemesini tavsiye etmiyorum. Çünkü ben de rahatsız oluyorum. Oh, orgazm oldu. Sonunda bir milyon abone ödülümüzü aldık. Bu kadar geç almamın sebebi de YouTube ödülleri değiştirmiş. Ödülleri değiştirirken de tabii ki sorun çıkmış. Her neyse, önemli değil, önemli değil, önemli değil. bir milyon abone butonumuzu aldık. Ev YouTube, ev. Şimdi birazcık üzülme zamanı.
We're very grateful to have this award.
Bakma yavrum. Bakma sen. Kafasını kapattım beyler, görmüyor. Sıkıntı yok. Bu videonun adı da YouTube Play butonunun içinde ne var? Geri zekalı ne olabilir? Üstünde yazıyor zaten yirmi dört K G P altın diye. Yani altın değil, gümüşle karıştırılmış altın yani, sarıya boyanmış, anladın mı? YouTube salak mı sana o kadar büyük bir altın parçası versin? Mal mı sana YouTube banka değeri olan bir altın yollasın? Salaklar YouTube Play butonunun içinde ne var merak etmişler. Yalnız on iki milyon izlenmiş. Gel buraya YouTube butonu. Gel buraya YouTube butonu. Bıçağı mı nerede anne? Sıkıntı değil.
Geber! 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 Butonu kırdım. Ama bu görüntü artı on sekiz olduğu için size gösteremiyorum. Hadi bu videoda on iki milyon izlensin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdi duygusal bir konuşma yapma zamanı. Çünkü bir milyon abone olduk ve geçtik. Aslında duygusal konuşma yapmama gerek yok. Çünkü bir milyon aboneye getir yıllar oldu. O yüzden size çok kısa bir şey söyleyeceğim. Adamsınız.
Geri zekalı, seni izleyen kızlar da var.
Unisex'siniz. Çok geri zekalı bir espriydi bu, kabul ediyorum. iki milyon altı yüz bin kişilik bir aile olduk. dokuz bin abone hariç, dokuz bin abone gelecek birazdan. iki milyon altı yüz binlik bir aile olduk. Ve bu ödül benim için değil. Bu ödül sizin için. Bu ödül, yani şuradaki görmüyorsunuz şu an, bir bakın. Yıl aylar boyu beni bekletti. Şimdi şurada duruyor şerefsiz. Bu ödül sizin için. Buraya gelene kadar çok şey yaşadık. Saçımı boyadım. Saçım niye yeşil gözüküyor ben de bilmiyorum. Bilmiyorum, gri ama yeşil gözüküyor bazen. Çok şey yaşadık hepinizle beraber. Çok güzel anlar geçirdik. Bin üzeri video yükledik. Çok daha iyi yerlere geleceğiz, inanıyorum. Birlikte çok daha iyi yerlere geleceğiz. Sıradaki hedefimiz on milyon abone ödülü. O zaman artık benim çocuğum falan olur, evlenirim ben ama hedefimiz on milyon. Alo Kevin, bir milyon abone butonu elime geldi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ay, eyvallah Kevin. Şimdi on milyon abone butonunu yolluyorsun. Yoksa Angelina'ya senin çıplak fotoğraflarını atarım. Duydun mu Kevin? Hemen hemen yolla Kevin. Ağzına sıçarım Kevin. on milyon abone butonu yolda. on milyon abone butonu geliyor. İzlemede kalın. Dur, kafa atmam lazımdı.
Çocuk. Üç tane erkek ne yapıyor? Video çekiyor.
Merhaba arkadaşlar, G T A beşte'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle G T A beşte <laughs> Dormammu, senin